Eğer uzun sıra beklerken sinirlenmiyorsan bir parmağını indir. Sabırlılık testi. Eğer 5'ten fazla parmağını indirirsen sen çok sabırlı birisindir. Bakalım videonun sonuna gelebilecek kadar sabırlı mısın? Eğer yavaş internet bağlantısında bile sakin kalabiliyorsan bir parmağını indir. Eğer bir arkadaşın geç kaldığında sinirlenmeden bekleyebiliyorsan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip kanala abone olduysan bir parmağını indir. Eğer istediğin bir şeyin sabırla gelmesini bekliyorsan bir parmağını indir. Eğer bir uygulama veya oyun indirirken sabırlı bir şekilde bekliyorsan bir parmağını indir. Eğer doğum günü hediyelerini sabırla açmayı bekliyorsan bir parmağını indir. Eğer video izlerken çıkan reklamlara karşı sabırla bekliyorsan bir parmağını indir. Eğer birisi seni sinirlendirdiğinde sakin kalabiliyorsan bir parmağını indir. Eğer yeni şeyler öğrenirken sabırla öğrenmeye çalışıyorsan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin yorumlara yaz.